Bilişim Hocam YouTube kanalından herkese selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte GDevelop 5'e geçiş yapacağız. Yeni bir proje oluşturacağız ve karakterlerimizi hareket ettireceğiz. Daha önceki videolarda GDevelop'u nasıl kuracağınızı, nasıl hesap açacağınızı anlatmıştık. Onunla ilgili linki açıklama kısmında veya kartlar kısmında paylaşacağım. Oraya tıklayarak da oradan ulaşabilirsiniz. Bugün ise hareket işlemlerine geçeceğiz. Nesne nasıl eklenir onlardan bahsedeceğim bu videoda. Şimdi GDevelop'un sitesine girdiğimizde gdevelop.io sitesine girdik. Buradan tekrardan çevrim içi deneyin diyoruz. Ve hesabımıza giriş yapmamız gerekiyor. Eğer hesabımıza girmediysek nasıl giriş yapılacağını, nasıl hesap oluşturulacağını anlatmıştım. Login giriş kısmına tıklıyoruz ve burada bize mail adresimizi istiyor. Ben şurada yapıştırdım. Rastgele oluşturduğum bir mail adresiydi. Siz kendi oluşturduğunuz hesabınıza giriş yapacaksınız. Şifremi de yazayım. Ve hesabıma şöyle şurayı yanlış kopyalamışız. Evet, giriş yaptım. Şimdi burada kendinden biraz bahset diyor. Hani GDevelop'u nereden buldun gibi basit bir anket var. Ne işler yapacaksın? Onlarla ilgili sizden bilgi istiyor. Skip for now. Burayı şimdilik geç diyoruz. Şimdi öncelikle şu anda gördüğünüz gibi İngilizce bir panel var. Bunu Türkçe'de yapabilirsiniz. Ben onu göstereyim yine. Şurada N yazıyor. Buraya tıkladığımızda English, buradan Türkçeyi de seçebilirsiniz. Türkçe, Türkçe, Türkçe. Şöyle T'ye basalım. Evet, %84 olarak seçtiğinizde Türkçe olacaktır burada gördüğünüz gibi. Ya da yine şuradan tekrardan eski haline getirelim. Eğer sizde şöyle bir panel olmazsa da, bu şekilde bir panel olmazsa şu kısımdan, buradan gelip yine File, buradan Language kısmından da bulup değiştirebilirsiniz. Varsayılan olarak İngilizce olarak devam edelim. Şimdi İngilizce olarak devam ettikten sonra Build yapılandırma kısmına tıklıyoruz. Burada Create a Project, yani Türkçesi bir proje oluştur demek. Buradan tıklıyoruz. Create a Project diyoruz. Ve daha sonra bize bir proje ismi istiyor. Buraya siz istediğiniz ismi verebilirsiniz projenizle ilgili. Örneğin ben buraya example 2 diyorum. Yani ikinci örnek olmak üzere. Ve diyor ki bize bu yeni projenizde hangi alanda bir oyun yapacaksınız? Yani veya ölçütü boyutu ne olacak diyor. Mobil, dikey bir mobil için bunu hazır olarak seçebilirsiniz. Masaüstü ve mobil karışık olmasını istiyorsan bunu, sadece masaüstü ise bunu ya da istediğiniz ayarda da istediğiniz genişlikte ve yükseklikte de ayarlayabilirsiniz diyor. Ben desktop masaüstü diyeceğim direkt. Bunu nereye kaydedeceksiniz diyor. Burası önemli. GDevelop Cloud ya da Don't Save This Project Now ya da bu projeyi şu anda Kayıt etme demek bu. GDevelop Cloud dediğimizde de hesabımızı açtığımız için bu hesabın içerisine kayıt edecek ve istediğiniz bilgisayarda, internetin bulunduğu istediğiniz herhangi bir bilgisayardan giriş yapabilirsiniz ve bu proje üzerinden devam edebilirsiniz. GDevelop'un zaten en avantajlı yanlarından bir tanesi bu. Create Project diyoruz. Desktop Full HD'yi seçtik ve şu anda masaüstü oyunu hazırlayabileceğimiz bir ekranı bize hazırlıyor. Yükleme işlemi bitsin. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, şu şekilde bir ekran karşımıza geldi. Bu ekranları sizlere tanıtmak istiyorum. Öncelikle şu kısımda, Home kısmında bizim hesabımızdaki kayıtlı olan projeleri görebildiğimiz, mesela şu maksimum en fazla 10 tane proje barındırabiliyoruz bir hesapta. Ücretli bir hesap kullanırsanız, premium hesabı kullanırsanız daha fazla da barındırabilirsiniz. Ya da ben daha fazla projeyle uğraşacağım, 10 tane bana yetersiz diyorsanız da GDevelop programını bilgisayarınıza indirirseniz ve indirdikten sonra projelerinizi bilgisayarınızda da tutarsanız o şekilde de sınırsız projeler yapabilirsiniz. İlla paralı hesap kullanmak zorunda değilsiniz. Öyle bir şey yok. Şimdi bizim sahnemiz burada Untitled Scene, yani başlıksız bir sahnemiz var. Burada nesneleri ekleyeceğimiz, çıkaracağımız, şurası da kamera açısı. Oyun başladığında kameranın açısı bu şekilde. Bu aralara koyduğumuz her şey ekranda gözükecektir. Burada da yine parantez içerisinde events yazan kısım ise bizim kodları yazacağımız yer. Gerekli şartları, gerekli algoritmaları oluşturacağımız kısım burası olacak. Varsayılan olarak bir tane oyun başladığında, sahne yüklendiğinde burada yetkilendirilen afişi göster gibi bir kod var. Şu anlık bununla işimiz yok. Bu kısımda yine properties, ayarlar kısmı var. Herhangi bir nesne eklediğimizde buradan göreceğiz. Nesneleri de add a new object diyerek de ekranımıza ekleyebileceğiz. Veya bunu mesela ben şimdi bu ekrandayız. Az önce mesela İngilizceydi. Hemen sağ taraftan tıklayıp yapabiliyordunuz. Yine File Language kısmından şöyle seçemedim. Yine buradan Türkçeyi seçerek bunu Türkçe şekilde de kullanabilirsiniz. Bakın özellikler, katman, yeni bir nesne ekle gibi içerikler karşımıza çıktı. İster İngilizce kullanın, ister Türkçe kullanın. Bu size kalmış bir şey. Ama %100 İngilizce yok ve GDevelop'la ilgili yeterince Türkçe kaynak yok. O yüzden ben bu Türkçe kaynak kısmını çoğaltmak istiyorum. YouTube'da bu konuda öncü olmaya çalışacağım inşallah. Şimdi ama yine de bazı şeylere alışmanız için, çünkü İngilizce'de yani oyun yaptığınızda İngilizce terimlere aşina almanız için de İngilizce olarak kullanacağım. Ben çevirilerini vereceğim size, merak etmeyin. Tekrardan dosya, dil kısmından bunu İngilizce haline getirelim.
Okey. Şimdi bir tane nesne ekleyelim ve bunun üzerinden projemizi devam ettirelim. Add a new object dedim. Şimdi Add a new object dedikten sonra karşımıza new object, yani yeni obje kısmından iki tane seçenek geliyor. Bir, Asset Store. Bu varlık dükkanı demek. Burada ücretli ya da ücretsiz olarak hazır paketleri kullanabiliyoruz. Unity kullananlar burada Unity'nin Asset Store'u aklına gelebilir. Yine New Object from Scratch dediğimizde de burada kendi çizdiğimiz, internetten indirdiğimiz herhangi bir nesneyi de dahil edebiliyoruz. 3 boyutlu nesneler de ekleyebiliyoruz. Işık sistemi de, particle efektler de, text inputlar, videolar, ondan sonra aç kapa butonlar, kaydırılan slider'lar ayarlama. Hani mesela bir oyunda ses ayarlarsınız ya yüzdelik olarak, yine o şekilde butonlar, yazılar, ondan sonra burada mobil oyunlarda kullanılan joystickler veya kuklalar, istenilen şekilde birbirini tekrar eden kuklalar gibi çeşitli hazır nesneleri de kullanabiliyoruz. Şimdi ben dükkandan buraya gelip varsayılan olarak Dino karakterini aratacağım. Dino yazdım mesela. Buradan şu 5 animasyonu olan Dino karakterini eklemek istiyorum. Add to the scene diyorum. Sahneye ekle diyorum. Importing Project Resources, yani kaynaklar projenize ekleniyor diyor. Eklendikten sonra close dedim. Başarılı bir şekilde eklendi. Şimdi şurası önemli. Benim ekranımın, yani kameramın açısı burası. Buradan gelip ben karakterimi buraya sürükledim. Bir tane. Şöyle kalsın. Bir tane de şuraya sürükleyeyim. Preview diyorum. Ön izle diyorum. Ve çalıştığında ekranda normalde iki tane eklemiştik. Bu kısımda da arkadaşlar göründü. Neden göründü kamera açısında olmamasına rağmen? Bununla ilgili ayarları da çözeceğiz. Mesela şunu şuraya koysaydım gözükür müydü? Bakalım. Evet, aşağıda kaldı. Şimdi sağ tarafın görünme sebebi bu hatanın çıkması da karşımıza güzel oldu arkadaşlar. Şöyle şurada kalsın. Normalde kamera açısının dışında olmasına rağmen neden görünüyor? Onlardan bahsedeyim size. Birincisi ekran ayarlarımızı yapmamız gerekiyor. Şuradan yine şu Project Manager kısmına tıklıyorum. Buradan Properties'e geliyorum. Daha sonra şurada çözünürlüğümüz var. 1920'ye 1080 piksel. Şu anda benim ekranım biraz, monitörüm daha büyük olduğu için de görünmüş olabilir. Siz buradan Change width to fit the screen or window size'ı değiştirip No changes to game size derseniz bunu ekranın boyutunuz ne olursa olsun, yani hiçbir şekilde değiştirme ekran boyutunu. Şimdi benim ekranımın daha büyük olduğu için şu anda kullandığım monitör genişliği o şekilde sağ tarafta da gözüküyordu. Ama ben tekrardan bunu eski haline getireyim.
Project'ten tekrar Properties'e geldik. Neredeydi? Evet, şu. Resolution and Rendering kısmında. Şurada ekrana sığdır diyor, genişliği diyor. Çünkü benim ekranım biraz daha geniş, yani 1920'den daha fazla. Şöyle bir yere koysam. Mesela şuraya koysam benim ekranımda da gözükmemesi gerekir. Evet, gözükmedi. Yani bu belki sizde olmayabilir ama hatanın sebebini de bulun, yani görün istedim. Eğer bu şekilde gözüküyorsa az önce yaptığım şeyle de çözebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi birden fazla karakter ekledim buraya. Şimdi Scratch'e aşina olanlar olacak. Scratch'te de yine bir X koordinatı ve Y koordinatı vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi X ve Y bu ekran üzerindeki düzlem konumlarından bahsediyor bize. Hangi konumda yatayda, X'te hangi konumda olduğunu, düşeyde, dikeyde de hangi konumda olduğunu bize gösteriyor. Angle duruş açısından şöyle gösterirsem daha net olacak. Şunu bir gösterirsem size. Şimdi öncelikle şu kısımda mesela seçilen nesnenin adı yazıyor. Edit Object kısmına tıklayarak da nesnemizi düzenleyebiliyoruz. Kendimiz bir şeyler ekleyebiliriz, çıkarabiliriz. Boyutunu ayarlayabiliriz vesaire. Buradan da ayarlayabiliyoruz yine. X ve Y nesnenin yatayda, yani X yataydaki konumunun, Y ise dikeydeki konumunun bilgisini bize veriyor. İki boyutlu bir oyun yapacağımız için X ve Y düzlemleri var. Angle nesnenin dönüş açısını bize gösteriyor. Şu anda sıfır olduğu için herhangi bir şekilde dönüş işlemi yok. Lock Position Angle in the Editor nesnenin açısını ve pozisyonunu editörde değiştirmeyi kilitler. Yani mesela bir düzenleme işlemi yapıyorsunuz, o sırada birden fazla karakter var. Ve bunların bazı karakterlerin dönüş açısını, yani daha doğrusu ayarladığınız açının değişmesini istemiyorsanız buradan pozisyonunu kilitleyebiliyorsunuz, lock edebiliyorsunuz. Z order ise görünürlük önceliği sıra değeri bu da. Yani örneğin iki tane nesne üst üste geldi. Birisi daha önde görünmesini istiyorsanız Z order'ı yani en fazla olan, mesela birinin 10 olsun, diğeri 1 olsun. 10 olan önde gözükecektir. Bununla ilgili örneklerde yapacağız. Base Layer'da bulunduğu katmanın adı. Bazen karakterlerimizi yani farklı katmanlara koymamız gerekecek. Örneğin kamera ana katmanı takip ederken takip etmesini istemediğimiz, sürekli sabit kalmasını istediğimiz katmanlar olacak. Burada onun örneğini de ilerleyen zamanlarda vereceğiz. Custom Size'da özel boyut değeri atama.
onayı. Ve bu şekilde buna tıkladığımızda istediğimiz genişliği ya da yüksekliği verebiliyoruz. Animation sırası da varsayılan olarak burada 0. Bu da nesnenin varsayılan başlangıç animasyon numarasını veriyor. Çünkü birden fazla nesnenin animasyonları olabiliyor. Onunla ilgili de içerikler yapacağız. Şimdi ben buradan nesnemi büyütüp küçültebilirim de. Bakın burada otomatik olarak genişledi. Ya da elimden de verebilirim. Mesela 350'ye 300 diyebilirim. Ya da işte istediğiniz açıda. Mesela ne diyelim tekrar 450'ye 325 diyelim gibi. Şimdi buradan elinizde de ayarlayabilirsiniz. Bir diğeri de şundan bahsetmek istiyorum size. Şimdi Scratch'te X ve Y konumları biraz burada farklı, yani Scratch'e göre farklı. Scratch'te mesela bir nesne sağa doğru giderken X'i artıyordu. Sola doğru giderken X'i azalıyordu Scratch'te. Bunda da öyle. Sağa doğru gidince karakterin X'i artacak. Sola doğru gidince de X'i azalacak yani. Ya da öyle gitmesini istiyorsak X değerini azaltmalı. Yani sola doğru gitmesini istiyorsak X değerini azaltmalı. Sağa doğru gitmesini istiyorsak X değerini arttırmamız gerekiyordu. Bunda ise dikeyde tam tersi. Mesela Scratch'te yukarı doğru giderken Y artarken bunda yukarı doğru giderken Y azalıyor. Aşağı doğru giderken Scratch'te Y azalırken bunda ise Y artıyor. Şimdi hemen deneyelim. Neden öyle olduğunu. Şimdi dikkat edin. Mesela bunların varsayılan konumunu 0'a 0'a getirdiğimizde bakın ekranın sol üst köşesine aldı. Scratch'te merkezi nokta, şöyle bir Epic menümü tam açarsam daha güzel olacak. Şimdi Scratch'te şöyle bir şey vardı. Merkezi noktaydı. Yani burası x'i 0, y'si 0 noktasıydı. Yukarı doğru gidince y artıyordu. Aşağı doğru gidince y azalıyordu. Bunda ise 0'a 0 noktası tam şurası. Şu köşe. Yani burası x'i 0, y'si 0. 0'a 0 noktası burası. Haliyle bu nesne sağa doğru hareket edince x burada 0 ise artacak. Ama bu karakter atıyorum burada değil de şimdi hemen bakalım. Mesela şu anda 0. Ben bunu mesela 800 yapayım. Bakın sağa doğru gitti. 900 yapayım. Daha sağa gidecek. İşte 1500 yapayım. Daha sağa gidecek. Bunda ise azaltayım mesela 200 yapayım. Biraz daha sola gitti. Bunda eksili ifadeler yok. 0 dediğimizde en sol köşeye gelmiş oluyor. Y ise zaten en üst kısmı y'de 0 ise ben bunu mesela 600 dersem y'yi gördüğünüz gibi arttırırsam aşağı doğru gidiyor. Azaltırsam da 350 dersem yukarı doğru gidiyor. 0 dediğimde de artık Yani eksi dersem mesela eksi 500 dersem de gördüğünüz gibi ekranın dışına, yani şuradaki kamera açısının dışına çıkmış oldu arkadaşlar. Şimdi farklı bir nesnede istediğiniz nesneleri kendiniz de ekleyebilirsiniz. Ben burada bir belli başlı işlemlerden bahsettim. Size bir ekranı tanıttım. Nesneyi nasıl ekleyebileceğinizi gösterdim. Siz de istediğiniz nesneyi ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda da tekrardan farklı bir nesneler ekleyip karakterimizi hareketlendirmeye çalışacağız. Bu videoda proje oluşturmayı ve editördeki bazı katman kavramları öğrendik. Karakter eklemeyi öğrendik. Bir sonraki videomuzda da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.